Uzun bir süreden beri faaliyetine son verilen eski özel ASEMA Hastanesi'nde yeni bir yangın çıktı. Öğle saatlerinde çıkan yangın devam ederken Siirt Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri yangına müdahale ediyor. Bahçelievler Mahallesi'nde bulunan hastanenin penceresinden yoğun dumanlar çıktığını gören vatandaşlar İtfaiye Müdürlüğü'ne haber verdiler. Hastaneye giden itfaiye ekipleri binanın iç kısmında çıkan yangını söndürme çalışmalarını başlattı. Özel ASEMA Hastanesi'nde çıkan bu yangın son bir ayda çıkan üçüncü yangın oldu. Bugüne kadar sayısız kereler yangına maruz kalan hastanede onlarca hırsızlık ve yağmalama olayı da yaşandı.